Nehir varken şuraya geliyor. Şu tarafa. 2 saattir sürekli biyolojik oynuyoruz. Rezil olmadık. Seni tokatlamamak git başımdan.
3 kere başladım. 3 kere başladım.
Evet arkadaşlar. Biz videoya tabii ki de geç kaldık.
Günaydın. Muğla'ya gidiyoruz arkadaşlar. Saat 5:30 ve uykum var. Hemen kombinimi gösteriyorum. Uzun süredir ne video çekiyorum, ne video yüklüyorum, ne de kendimdeyim. Ama bugün bu video çekilecek ve yüklenecek. Muğla'ya gidiyoruz. Şu an İzmir'deyim. Böyle hazırlandık falan. Daha doğrusu yüzümü falan yıkamadım. Yani hazırlandım dedim, sadece üzerimi değiştirdim. Çünkü arabada uyuyacağım. Öyle gidiyoruz.
Saçımızı biz böyle bir sıkı.
Ya Rabbi. Biz Muğla'ya gidiyoruz. Hadi gel. Gizli gizli çekeyim dedim, ben de fop diye flaşım açıldı. Hadi yürü. Ben ortaya mı oturuyorum? Allah sizi kahretmesin. Çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin.
Telefonumu çıkarmadınız değil mi Sude?
Çıkarmadım. Gelin buraya. Günaydın deseniz olmuyor takipçilerime.
Bak kahvaltı kalacak. Kim ne alacağım bak.
Günaydın. Kızım.
Çekiyor.
Gidiyoruz. Biz tatile geç kalacağız.
Vardı mı? Biz tatile geç kaldık. Babam çok gergin.
Şimdileri göreceksiniz.
Ta oraya yapmışlar hastaneyi.
Bir espri turuncu ben.
Bize derim. Onlarla yarışırız. Para çok, para çok.
Arkadaşlar sonunda geldik. Sude video çekiyor. Sude.
Allah.
Ben acıktım ha. Teyze.
Anne hadi sofrayı kur.
Nasıl?
Güzel.
Ne? Nasıl? Çok güzel.
He?
He?
O kadar yol geldiğinde değer mi?
Değer tabii ki.
Buz gibi değil mi?
Yolculuğumuz hem uykulu hem son zamana doğru aç. <laughs> Ve şarkıyla geçti, güzeldi.
Hadi sofrayı hazırla anne, neyi bekliyor?
3 saat falan sürdü sanırım. Şu an geldi, kahvaltı yapacağız.
Saati göstermiştim, şimdi saat tekrar göstereyim. Tabaklarımız. Senin çığlıklarını duyacağız.
Sude buraya gelsen.
Değil. Genç genç.
Buradan çekersin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arabada hazırlanma videomuza hoş geldiniz.
Telif yerim.
Ya Kıpçan.
Her yerimi kırpacağım. Arkadan ses geliyor.
Öncelikle Krimko'nun bu nemlendiricisiyle yüzümüzü nemlendiriyoruz.
Güneş kremi yok mu? Bisiklete binseydik ya.
Dur be ya, ben takacıya zor izin aldım ya. Hevesinin tadını çıkar.
Hevesini tadını çıkar.
İkinizden birisi yarım bakar.
Yarım.
Güzelim kalır.
Sen önce kendini tanıt. Sen ilk defa mıydı bu?
Ben ilk defa video çekiyorum. Ben Sude Nur Kılıç, işletme 4.
Açamadım.
sınıf öğrencisiyim artık.
Geçici hevesin tadını çıkar.
İşte işletme 4. sınıf öğrencisiyim. 9 Eylül'de okuyorum.
Ya bak telif yiyeceğim. Telif.
Atacağım mı bunları gerçekten?
Sude boşuna mı çekiyorum? Bir de o kadar şey yapıyorum.
Aşkım yani müziksiz hazırlanmak da nedir ya? İşletme kim kolay dediyse Allah onu.
Tavsiye eder misin?
Hocalarımız çok iyi. Ama çok zor arkadaşlar. Yani bizim okul çok sayısal ağırlıklı, muhasebe ağırlıklı.
Ben bir ders notunu gördüm.
Mühendislik okuyor kadar varım yani.
Bir de onu güzel güzel çizmiş, işaretlemiş.
Ve kaldım o dersten. O kadar çalıştık, 25 aldım. Ama hiç büte girmeyecekmişçesine Tatil yapıyorum.
Zeka küpü.
Çünkü
Ve sınavı da 2-3 gün sonra. <laughs>
neden olmasın kanka? Yani sınava bir gün önceden çalışırsın.
Çünkü
Yani üniversite podcast'inde de bunu mutlaka konuşacağız. Sınava bir gün önceden çalışırsın. Çünkü yumurtanın popoya dayanması lazım.
çok terledim ben. İyi hissetmiyorum şu anda.
Abla ne yapayım?
Ben şöyle bir tık kapı açmak istiyorum. Taşı. Of. Kapı.
O telefon düşerse ağzına ettim. Aha bak sallanıyor.
<laughs> Köpek ne şey telefonunu al.
Aşkım şey yani telefonum da yani yeni aldım biliyor musun? Bir senedir para biriktiriyorum. Doları 40 rezil rüsva olmayalım. Fas fakir demesinler bize.
2 saattir sürekli biyoloji kullanıyoruz. <laughs> Rezil olmadık. <laughs>
Rezil rüsva edeceksin. Bak o telefon sallanıyor benim sinirim tepeme çık bak. Bugün komikliğim üstümde farkında mısın?
Sabahtan beri böyle. Sabahtan beri sormayın.
Ana video çekecektik kız. Bana sucuk mu aldın ne? Alo. Seni tokatlamadan git başımdan.
Arkadaşlar şu anda tekne turundayız. Size en son makyaj yaparken video çekmiştim. Sonra Sude'nin <laughs> telefonu yeri boyladı. Sonra bir şey çekemedik çünkü bizim hızlıca hazırlanmamız gerekiyordu. Hazırlandık. Şimdi tekne turundayız. Sonra denize gideceğiz galiba. Benim telefonumun hafızası doldu bu arada.
Neyse ki ben yetiştim.
Evet böyle.
Ve biliyorsunuz biz 3 silahşörler olarak Ayşe Naz, Gizoş ve ben üçümüze aynı kolyeden aldım. Umarım Ayşe Naz beğenir.
Evet böyle.
Ben çok beğenerek aldım.
Arkadaşlar telefonumun saklama alanı dolduğu için her şeyi Sude'den çekmeye çalışıyorum. Ama onun da şarjı çok az ve daha sabah.
Evet. Ve daha saat çok erken.
Yani o yüzden nerede şarj ederiz, nasıl yaparız onu da bilmiyoruz. Biraz alışveriş yaptık.
Evet arkadaşlar, biz kendimizi kaptırdığımız için size hiçbir şey çekemedik.
Dur be. Eylül'de kendi evime geçeceğim için evime birkaç parça böyle güzel ana olmasını istediğim için bir şeyler aldım. Bardak, bardak altlığı. Bir de magnet aldım. Sude nasıl ne aldınız?
Nasıl kolyeme? <laughs> Tam bir yaz kızıyım şu an. Beni bir kombin çek.
Hatun taş.
Hadi öptük. Arada açıp size bilgi vereceğim.
İnşallah güncelleme yaparız. İnşallah. Söz vermeyelim ama.
İnşallah. Çünkü şarjı çok az bunun. Bunun diyorum, özür dilerim. Sude'nin şarjı çok az. O yüzden
Neyse ki takipçilerine ben kendimi tanıttım. Takipçilerim beni biliyor.
kime teşekkür ederim şimdi?
Takipçilerim.
Tamam, hadi sizi öptük. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Biz videoya tabii ki de geç kaldık. Gizem video çekmeyi unuttu. Yemek yemeye geldik. Ve çok uykum var.
Evet.
Çok yorgunum.
Denize girdik. Sonra oradan çıktık.
En son deniz videolarım var ya zaten.
Uyuduk. Sonra uyuduk, uyandık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ortamı Sude Hanım size bir göstersin.
Burası daha çok böyle keyifli kulak geldi bana.
Parmaktan sonra. <laughs> Arkadaşlar telefonumda küçücük bir güncelleme yaptım. Ve çok böyle minik bir yer açıldı. O yüzden size durum güncellemesi yapayım.
Soda soda.
Biraz da sohbet
Gün
Soda ve
edelim istedim.
sonu.
dondurma.
Evet, saatimizi öğrenelim önce.
Babam biliyor.
Arka kamera olması gerek. 15.34.
Çok yorulduk. Yemeği zor bitirdik. Yemeğimizi gördünüz zaten. Daha iyilerini siz yiyin efendim. Dönüyoruz. Yorgunuz. Nasıldı? 10 üzerinden puanı.
Yemek mi? Benim levrek çok iyiydi. Ben 9 veririm. Bir puanı servisten kırdım.
Ben de 9 veririm ya.
Sprite istiyorum, abla yok diyor.
Yok. Islak mendil istiyorum.
Islak mendil istiyorum, abla kalmadı diyor.
<laughs> Teyze. Biraz şarkıyı kısar mısın? Olmayan kanalımda telif yemek istemiyorum.
Ama köfteyi beğenmedim.
Teyze sen söyle nasıl? Teyzemle tanışın arkadaşlar.
Merhaba.
Benim kuzenim aslında.
<laughs>
Sen tut.
Ne diyeyim kız?
Sen nasıl, beğendin mi? Bugün nasıl?
Güzeldi, beğendim. Ama çok aç olmadığım için tabii.
Sen niye acıkmadın?
Güzeldi. Acıkmadım, yorulmadım, acıkmadım. Siz çok yoruldunuz. O yüzden.
Biz denizde birbirimizi sırtladık, yere attık, kucakladık, bir şeyler yaptık.
Yüzmek size
Niye biz denize gidemezdik mi?
o yüzden.
Ha? Biz mayomuzu neyse diğerini söyleyeyim. <laughs>
Siz yüzdüğünüzden yoruldunuz.
Öyle.
Ben oturdum ya, ondan yorulmadım.
Bakın ya.
Arkadaşlar bir bilgi daha vermek istiyorum. Gizem dedi ki, aşko denizden sonra hazırlanırız, giyiniriz, ondan sonra fotoğraf çekiliriz dedi.
Evet.
Ben dedim ki bak, denizden önce tekneye bineceğiz. Biz Denizden önce çekildik çekildik sonra çekilemeyiz dedim. Ve ben bir abla olarak dediğim oldu.
Gerçekten. Evet.
Biz denize girmeden önce hazırlandık. Birazcık fotoğraf çekildik. Denizden sonra bir tane fotoğrafımız yok.
Çünkü denizden çıkıp hemen giyindik ve uyuduk biz arabada.
Çok yoruldum.
Enes'in o şey başı benim omzumdaydı. Sude cama yaslanmıştı falan. Şimdi geri dönüyoruz.
Çıkış kapısından girdi.
Abisiyle eniştem de dondurma alıyorlar. Güzel bir gündü. Ben bu arada bayağıdır video atmıyorum çünkü çok <laughs>
Bak. Üç örnek. Tövbe estağfurullah.
bayağıdır video atmıyorum çünkü şöyle şeyler oluyordu.
Bugünü bekliyordu.
Evet, hem bugünü bekledim hem de hiçbir şey yapmadım ya. Full evde bir ayım, bir buçuk ayım yemek yiyip yatıp annemlere yardım etmekle geçti. O da çok az yardım ettim. Ben çok da <laughs> yardım etmedim. Onun dışında video atmadım. Ama bir 10 gün İzmir'deyim. 10 gün içerisinde ne kadar hangi içerik çıkıyor ise hepsini atacağım. Lütfen beğenip abone olun. Değil mi?
Ben zaten 50 kere reklamını yaptım.
Doğru. Aslında ben bu kanalı açmadan önce çok küçükken de biz video çekiyorduk ve hep Sude başlıyordu yani.
Ne be? Şey yapıyordum. Kanalımız yoktu ama video mutlaka çekiyorduk Gizem'in dediği gibi ve ben böyle yapıyordum.
Ne yaptılar bunu?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz deyip böyle hızlı anlatıyordum.
<laughs> Neyse hadi biz gidiyoruz. Evde açarsam böyle büyük ihtimalle çok bitkin bir halde açarım.
Niye böyle oldu bu? Geliyor geliyor. Niye böyle oldu?
O yüzden sizi seviyorum.
Morlu twister aldım.
Kendinize çok dikkat edin.
Var mıymış?
Varmış.
Yaşasın.
Güzel abla, ben sana frigol aldım.
Frigola nedir ya?
Böyle bayağı çikolata çikolata çikolata.
Çikolatalı, bayağı çikolatalı.
10 dakika sonra gösteririm.
Hayır, bana baksana nasıl bağırıyor.
Böyle. Zaten takip ediyorsanız post olarak gelecektir.
Bağlarımız önünden
Dakikada Gazi Osman Paşa'dan Seyrantepe'ye yarım saatte varabilir.